Galatasaray'ımız Şampiyonlar Ligi'nde Frankfurt deplasmanında yenildi ama ezilmedi. En azından bir dik duruş sergilediler, bir isyan, saha içerisinde bir mücadele, terinin son damlasına kadar savaşan bir oyuncu topluluğu gördük. Demek isterdim de öyle olmadı. Ya arkadaş, her zaman aynı şeyi yapmak zorunda mısınız ya? Taraftar her dediğinizi yapıyor. Stadı doldur diyorsun, stadı dolduruyor, taşırıyor. Forma al diyorsun, formaların kralını alıyor. Sola il gala diye bir şeyler çıkartıyorsun. Adamlar yok canından yok pahasına gidip alıyor. Karşılığı bir ay boyunca 5 gol yemeyi bekliyor. Ve en sinir bozucu şey ise şu. Okan Hoca maç sonu ya bazı oyuncularımız daha hazır değil, hazırlık sürecindeler falan tarzında böyle açıklamalar yaptı. Okan Hoca nerede olduğunun farkında değil galiba. Şampiyonlar Ligi hazırlık maçı değil. Bazı futbolcuların, bazı formasyonların deneneceği maç değil. Burası Şampiyonlar Ligi. Burada terinin son damlasına kadar mücadele edeceksiniz. Sadece bir futbolcumuzun bir yıllık maaşını kazanabilmek için ben 126 sene çalışmam gerekiyor. Ve utanmadan bazılarının kaprislerini çekiyoruz. Bir yeri transfer olmak istiyor. Diğerinin kız arkadaşı trip atıyormuş. Diğeri bilmem ne yapmış. Bunların triplerini çekiyoruz biz. Biz taraftar olarak üzerimize düşeni yapıyoruz. Siz de üzerinize düşeni yapın bir zahmet.